Başbakan Recep Tayyip ERDOĞAN tarafından açıklanan ve yürürlüğe giren Türkiye Kooperatifçilik Stratejisi ve Eylem Planı'nda yer alan eylemlerden birisi daha uygulanmaya konuldu. Bu kapsamda kooperatifçilik potansiyeli bulunan alanlarda kooperatif kurulmasına önderlik edebilecek kişiler eğitime alınmaya başlandı. Söz konusu eğitimin ilk toplantısı da Rize'de yoğun bir katılımla gerçekleşti.
Rize De Kanaat Önderlerine Kooperatifçilik Anlatıldı.
Sadece düşünen değil yapan kazanır eğitimimizin temel konusu. Bunun üzerine yapılandırdık birçok cümleyi, hikayeyi, özü.
Başbakan Recep Tayyip ERDOĞAN tarafından 2012 yılında kamuoyuna açıklanarak yürürlüğe giren Türkiye Kooperatifçilik Stratejisi ve Eylem Planı'nda yer alan eylemlerden biri daha uygulanmaya konuldu.
Buradaki amaç, evet, hayatımızın birçok yerinde ya ben bunu düşünmüştüm dediğimiz noktada eyleme geçmenin eksik olduğunun üzerinde durmak. Ülkenin birçok yerini geziyoruz, yurdun birçok yerini geziyoruz. Buradaki temel amaç girişimciliği en alt kademeye kadar yayabilmek.
Katılımcı bir anlayışla hazırlanan Türkiye Kooperatifçilik Stratejisi ve Eylem Planı'nda 7 stratejik hedef altında 36 eylem sıralanıyor. Eğitim, danışmanlık, bilgilendirme ve araştırma faaliyetlerinin geliştirilmesi hedefi insana yönelik olduğu için 7 stratejik hedefin en önemlileri arasında yer alıyor.
Türkiye'de herkese girişimcilik potansiyeli var. Önemli olan bu potansiyeli açığa çıkartıp katma değer yaratabilecek girişimciliği ortaya çıkartmak. Bugün her 10 girişimciden bir tanesi başarısızlıkla sonuçlanıyorsa bunun temel sorunu yeterli araştırmanın, planlamanın ve koordinasyonun yapılamaması. Türkiye'nin birçok yerini geziyoruz. Bu planlamanın gerekliliğini, araştırmanın önemini aktarabilmek adına. Bugün Rize'deyiz. Rize'deki girişimcilerle, girişimci adaylarıyla birlikteyiz. Onlar da girişimcilik adına ufacık da olsa bir ışık yakabiliyorsak ne mutlu bize.
Bu kapsamda kooperatifçilik potansiyeli bulunan alanlarda kooperatif kurulmasına önderlik edebilecek kişilerin harekete geçirilebilmesi amacıyla eğitimler verilmesi planlandı. Söz konusu eğitim dizisinin ilk toplantısı da Rize'de 9-10 Ekim 2013 tarihlerinde düzenlenen eğitim çalışmalarıyla başladı.
Tarım Bakanlığı'yla Alman Kooperatifleri Konfederasyonu ortak proje yürütüyor. Bu arada ayrıca bir de Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'yla da bizim bir projemiz var, daha doğrusu protokolümüz var. O çerçevede Rize'deyiz. Rize'de hem kooperatifçiliği hem kooperatifçilik adı altında ya da kooperatifçilik şemsiyesi adı Altında girişimciliği de yaygınlaştırmak istiyoruz. Bu konuda katkıda bulunmak istiyoruz. Güzel bir ortamda inşallah başarılı bir eğitim verecek ve devam edeceğiz.
Gümrük ve Ticaret Bakanlığı Kooperatifçilik Genel Müdürlüğü ile Alman Kooperatifleri Konfederasyonu Türkiye Temsilciliği İşbirliği ile düzenlenen Kooperatif Girişimciliği Eğitim Çalışması'na belediye meclis üyeleri, İl Genel Meclisi üyeleri, öğretmenler, din görevlileri, muhtarlar, potansiyel girişimcilerle kooperatif yöneticileri katıldı. Düzenlenen bu toplantıyla Rize'nin kooperatifçilik, birlikte iş yapma ve ölçek ekonomisini sağlama konusundaki potansiyelini harekete geçirmesine katkı sağlamak amaçlandı.
Gelişmiş ve gelişmemiş olmak. Gelişebilmek için en temel nokta stratejileri net olarak ortaya koyabilmek. Ondan sonra da eyleme geçmek. Şu ayrımı yapmak o yüzden bizim için çok önemli. Eyleme geçtik ama eylemin ötesinde yapılacak şey bu doğru bir kanal mı? Doğru bir yatırım yapıyor muyuz? Bunun için de doğru fizibiliteleri yapmak çok önemli. Bütün programların buna endeksli olması gerekiyor. Rize diğer illerle kıyaslandığı zaman veya dünyanın diğer şehirleriyle kıyaslandığı zaman artık marka olmayı hak ediyor. Marka olabilmek için de bir elin nesi var, iki elin sesi var. Örgütlenme, kooperatifçilik ve girişimci kooperatifçilik yapıları bunun için ideal yapılar mı? Dünya örnekleri bize yapılmış, başarılmış örnekler bunun ideal olduğunu gösteriyor.